Yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Musa. Biliyorsunuz ee, şey hmm, Poppy Playtime Chapter iki geldi. Şu arkayı görüyorsunuz. Sarı elli, sarı eli alacağım şimdi. Sarı el var bizde. Arkayı görüyorsunuz. Sarı elle dolu her yer. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi yeşil elle mavi elle de çizseydik keşke boyada. Mavi elle şey de olsaydı keşke. Ama öncelikle videoya kesinlikle on beş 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 abone olarsanız ya da beş like atarsanız iyi olur arkadaşlar. Ama çok çok like gelsin ha. Bakın çok çok şuraya kadar gelsin o zaman. Canım benim ya. Herkes atmış like ama bir tek siz atmadınız arkadaşlar. Herkes atmış bütün. Herkes atmış like atmayı. Şimdi okuyacağım onların like'ını. Hadi bakalım ismini. Şimdi hmm, kimmiş bu? Ha bak. Yusuf atmış. Tamam Yusuf arkadaşlar. Ondan sonra Direk atmış. Direk. Tamam aferin Direk sana. Ondan sonra Efe atmış. Efe değil de hatta şey. Hmm, şeymiş ya bu. Yusuf'muş. Yusuf atmış. Ondan sonra e, geçten günleri şey atmış. Eymen atmış. Gördüm arkadaşlar. Hepsinin hepsini hepsini okudum arkadaşlar. Ama öncelikle videoya kesinlikle like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.